Arkadaşlar, ben TRLOTUS, bugün sizlerle hafta 12'ye devam ediyoruz OSM'de. Rakibimiz Monza. Maça başlıyoruz. Geçen gün lider olduk. Bu arada Foden şutunu çekiyor. Foden kaçırdı. Tabii ilk dakikalarda atak yapıyoruz. İlk 10 dakika. Kaçırıyoruz. Ben anlamıyorum takımı ya. Dakika. Foden, hadi Foden. Artık bir gol at Foden. Foden kaçırdı. Kaleci Foden hocam. Paqueta. Paqueta. Paqueta kaçırdı. Atamıyoruz. Bir gol atmamız lazım. Vlahovic. Bak, Lewandowski bugün yorgun diye zaten Lewandowski'den de iyi oldu Vlahovic. Oynatıyorum dediğim anda Vlahovic. Çok güzel bir gol. Paqueta, Salah hadi. Hadi Salah. Ha, ben Salah gol kralı yapmak istiyorum veya Lewandowski'de. Salah kaçırdı. Böyle atamazlarsa ben de bir şey yapamam. Foden'ın golü. Ya Foden artık atar yani, bunu düşünüyorum atmasını. Atamıyor abi, bak bu adamı atamıyor. Ben onun yerine transfer yapmalıyım abi, atamıyor ya. Ödegaard. Bakın Ödegaard'ı oynatıyorum, adamlarım yorgun. Veya Ödegaard. Ödegaard kaçırdı. Atamıyor. Bunun şutunun gelişmesi lazım. İyi geri reklam çıkacak bu arada. Herhalde. Çıktı. Evet, ikinci yarıya devam ediyoruz. Başladı. Şut. Gol. Gol gol. Kim attı? Vlahovic. Bir muhteşem gol daha. Salah, De Ligt kaleci. De Ligt atamaz yani, defans oyuncusu atamaz. PES'te de FIFA'da da defans oyuncuları atamıyor gol. Aa, atamadı. Ya PES'te ben sürekli Real Madrid seçerim. Real Madrid'de Carvalho sürekli şut atarım, kaçırıyor adam. Defansı zayıf yapıyorlar defansları. Araya o sarı kart yedi. Abi De Ligt sakatlandı ya. Of. İyi olmadı bu. Cancelo giriyor. Stones, Salah rövaşataya kalkıyor. Gol artık yani bu.
Abi atamadı Salah. Nasıl kaçtı? Ha, direkten döndü. Nasıl becerdin onu abi? Vignato kaleciyle karşı karşıya, yemeyelim. Oh. Direkten döndü. Bu da direkten döndü. 3'e atalım. Hadi bu da direkten döndü. Paketi al Salah. Salah hadi Salah. Açığı buldun artık, vurursun. Salah atar. Salah. Salah atamadı. Bugün çok kötü takım. Yani 2-0 yenmemeliydim. Yani dünkü Milan maçı tamam o. Kesin 2-0 o zor bir rakipti. Hadi Milan takılsın abi, bir kere takılsın. Roma ile oynayacağız. Kupa herhalde. Yok, kupa değil. Kupada Roma ile eşleştik. Aa, adamım satılmış. Lewandowski satılmış. Gol kralı olacak adam. Şunları geliştirme hadi. Şimdi 48 milyona satılmış. Ben İsmail Boztaş'ı da adamı bırakmam. Bırakmam. 5 token verelim. Hiç sevmiyorum böyle token vermeyi. Oyarzabal bu gelişir, 27 yaşında. Yaşlı ama. Porro'yu koyalım. Şimdi Progoga ne yapmış? Yenilmiş. Progoga Napoli'ye 1-0 yenilmiş şu an. Bu arada İspanya hazırlığı almış. Yok. Ya zorla yenmiş abi, İsmail Boztaş 7-1 yenmiş. Ha, yarın bir de Roma ile de oynayacağız. Ev sahibi zaman. Tamam. Kaç kaç dedik? Şu an maç oynanıyor. 1-0 Hırvatistan öndeydi. Hadi iki tane atsın İtalya. Hırvatistan'ı seviyorum da. De Ligt kaç maç sakatlandı? Ne? De Ligt sakat değil mi? Enteresan. Şimdi ben stadyuma bakacaktım. Joselu çıkmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Ha, bu arada ondan önce şey diyeyim. Şu Fransa final oynamış, final oynayacaktım yani. Evet, 6-1 yenildim. Birinci dakika adamın kırmızı kart gördü. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim ve bay bay.